Okey. DJ Hamit. Geldim. Hazır mısınız arkadaşlar? Geldim dünyanın ağzına. Bacım da oturdu anasına. Yengesi öptü. <laughs> Yengesi öptü anasına. Pom pom görsler. Pom pom görsler. Can. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni bir videodayız arkadaşlar. Yanımda Yusuf ve Can var. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyiyiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Switch Color diye bir şey yapacağız arkadaşlar. Yanımda Yusuf falan var, biliyorsunuz daha demin dedim, niye yeniden diyorum, mal mıyım? Evet arkadaşlar, bugün Fortnite'teyiz bu arada. Ne kadar çok arkadaş dedim, 5 kere arkadaş dedim herhalde. Bu arada arkadaşlar şeyin kanalına abone olmayı unutmayın. Oyun tanrısı mıydı adı? Can'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Oyun tanrısı adı neydi lan oğlum? Oyun tanrısı. Oo, official official, senden başka var mı? Ya o zaman niye koyayım? Değişik misin? Yusuf nereye gidiyorum? Burada var ya, mal Yusuf kaybedecek. <laughs> Drift atıyor aynen. Niye diye gidiyor. White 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 white. Yusuf Allah belanı versin, düşüyordum. White white white. Gençler ben bu oyunu kaybetmem, ben size söyleyeyim. Aa, geberiyordu. Can geberiyordu. Yusuf atlıyordu. Purple. Purple. Oh damn. Purple. Hani İngilizler oluyor ya böyle, İngilizler purple. Türkler purple. İngilizler orange. Türkler orange. <laughs> Orange. Bu ne lan? Ay Yusuf Allah. Yusuf ne lan bu kadar Yusuf. <laughs> Düşüşünü onun real play diye düşüyor. Aynen öyle bir.
Dans ederek geliyorum böyle. Ni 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 ni. Kanka izle. Orange nerede? Orange nerede? Ananı satayım. <laughs> Red ne lan? Ha doğru, kırmızı.
Ahmet öldü.
<laughs> Yusuf.
Lol. White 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 white.
Geber. Hadi be. Yusuf gelsene. Gelsene Yusuf.
Pır pır pır.
Yusuf gel.
Pır pır.
<laughs> Ananı satayım, düşüyordum.
Pır pır. Pır pırı bulamadım.
<laughs> Salak yanıma gelseydim var ya, öteleyecektim seni. Evet arkadaşlar, kim kazandı?
Pır pır. Zekros.
Bir git Yusuf. Bir git ya. Bu arada arkadaşlar Can'la Yusuf'la daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın, değil mi Can? Bu nasıl? Enes Batur. Roleplay ne? Gençler Orange nerede? Orange nerede oğlum? <laughs> Orange nerede? Kırmızıya gittim ben. Abi orange ama şeye benziyor, kırmızıya. Su geber. <laughs> Plaketimi oturturum be. <laughs> Yanında Yusuf, yanında, çok gitme, çok gitme Yusuf, Yusuf, Yusuf sakin ol. Yusuf atlasana. Atla. Ama gördüm geldi. Yani arkanda arkanda Yusuf, hadi koş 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 koş. <laughs> Çok komik oluyor Yusuf'u izlemek.
Ben atlıyorum.
Oo şansına bak ya. Bırak arkanda arkanda arkanda. Koş koş koş. Bak Yusuf, ben sana dedim de atla, tamam mı? Atla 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 atla. Gördün mü? Atla. White yanında yanında yanında, nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun, hadi görüşürüz Yusuf. Salak yanındaydım ben. Oğlum yanındaydım lan. Aa nasıl aldım.
Hmm.
Aa kapalı. He oğlum 500 bir bak, nereden bileceğim 4000 olduğunu? Blue ne, blue ne, blue ne? Yusuf siktir git. <laughs> Ha siyah. Senden daha üst level olduğumu biliyorsun yani.
Vur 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 vur.
Yusuf git, siktir git. <laughs> Hayır hayır hayır.
Ya vay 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 vay.
Kanka White nerede? Gelme kanka, git. Ay, ay, ay.
Zor.
Ananı satayım, dur.
Orange orange orange.
Yusuf yanındayım. <laughs> Aa lan mal, ben çok uzağa gitmedim işte bu.
Ben geliyorum.
Gel.
Ah!
Gel. Bak aynı anda zıplayalım. Pezevenklik yapma, tamam mı? Sen zıpladığında ben zıplayacağım. Allah ekber.
Anan anan anan. Gelme dur dedi.
O ne? Ahmet. O ne?
Kanka al bu. Al.
Elbette.
Git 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 git. Git yes yes be.
Lan çok hızlı.
Hadi yes be. Sana da yapacağım oğlum, bana V-Bucks vermediğin için.
Zıbbi.
Ay ay.
Sasul.
Of sana da. Ananı satayım.
Ahmet düşersen blue. Blue. Mavi. Blue. Black. Noir.
Gelsene arkanda arkanda.
Siyah.
Ever fast. Geberdim.
Purpur.
Ananı satayım öldü.
Purpur Ahmet purpur.
Hayır. Hayır. Zıpladım.
Run.
Görme. Şu gölge ne abi? Büyük bir tane bir şey var. Gölge oluyor. Şöyle şöyle yapınca. Ama toki toki. Kaybediyorum.
Purpuru.
Siktir git. <laughs>
Purpuru purpuru purpuru.
İzle. Kanka gel. Kanka burada gel gel.
Bu ne?
Hayır onu aldığında daha çok zıplayan.
Ben yo.
Oh geberiyordum.
Kaymıyorum. Bak ben kaymıyorum. <laughs>
<laughs>
Blue. Purpuru.
Ay ay ay. Yo. <laughs> Oğlum o şeydi. O canlı yayında.
Glitch.
Bu arada arkadaşlar GTA 5 şey istiyorsanız glitchleri, para kazanma glitchleri falan. Onları sadece canlı yayında yapıyorum. Hayır oğlum, ondan sonra bir tane daha video çekeceğiz. Saklambaç videosu, ondan sonra girek. Burayı keseceğim o yüzden diyorum sana. Evet başladık. Red neresi? Red neresi? Red neresi? Yusuf git! Tut. Pembe yok ya. <laughs> Yusuf gel. Gel gel Yusuf gel. <laughs> Ananı satayım ben de sana düştüm.
<laughs> Lol.
<laughs> Pezevenk ya, kapatacaktım. Hadi şunun.
Herkes bir bir bir.
Ah elhamdülillah.
Bunu kazanan herkes kazanır.
Yusuf bir tipine bakabilir miyim? Bir baksana bana. Bir bak. Gel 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 gel.
Gel.
Yusuf nerede lan? Ananı satayım.
Buradayım.
<laughs> Yusuf. Yusuf git.
Vuracağım, vuracağım.
<laughs> Şunun tipine baksanıza. Oo, yap bir çak. Ah ben de. <laughs>
<laughs> Yumurta çak.
Hey ben bilmiyordum başladığını. Ah. İnşallah düşersin. Zıpla.
O yellow oğlum, mal mısınız?
Hadi.
<laughs> Aa, öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara çekiliş yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 abonemiz var. Oturtursun bir gün. Evet arkadaşlar, bir de bu arada şeyleri açmayı unutmayın. Bildirimleri en yeni videomda beni haber edebilirler. Hadi ananız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.